Onların. Kardeşlerim, cennetin en büyük hazzı Allah Teala Hazretlerini seyru temaşa etmektir. Nasıl ki dünyanın hazzı ve iştiyakları varsa cennetin de hazzı ve iştiyakları vardır. Dünyanın en büyük hazzı evlat sahibi olmak, eş sahibi olmak ve eşiyle bütün heva ve heveslerini Kur'an-ı çerçevede değerlendirmektir. Ehli cennetin cennetteki en büyük hazzı, iştiyakı Allah Teala Hazretlerini seyru temaşa etmektir. Onun hazzı ile, onun aşkı ile hoş bir alemde yaşamak ve baktığı her yerde Allah'ı hissederek yaşamaktır. Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını hissederek yaşamak, Allah Teala Hazretlerinin varlığını ve Allah ismiyle müsemma bütün kudretini hissederek yaşamak cennet tanımındaki en yüce iştiyak olacaktır.